İsmailiye mezhebinin genel anlamda kollarını görecek olursa ilk etapta Halis İsmailler ve Mübareki diye ikiye ayrılmıştı. Buradaki temel ayrım noktası İsmail öldü mü ölmedi mi, 7. İmam İsmail mi onun oğlu Muhammed bin İsmail mi diye ayrılmışlardı. Daha sonra Mübarekiye kendi içerisinde de iki gruba ayrılmış. Karmatiler ve Fatimiler. Burada Karmatiler Setr döneminin devam ettiğini, gelecek olan imamın Muhammed bin İsmail olduğunu savunurken Fatimiler ise Setr döneminin bittiğini ve Ubeydullah el-Mehdi'nin zahir imam olduğunu kabul eden grup oluyor. Fatimiler dışında bile bir Dürzilikten belki işte Fatimiler dönemindeki halifeler içerisinde zikredebilir İsmailiye'nin bir kolu olarak ama asıl itibariyle o içeride değil dışarıda kalmış denebilir. Fatimiler kendi içerisinde daha sonra işte Nizariler ve Müstaliler diye o ciddi iki tane kola ayrılmış. Belki de Dürzileri de burada zikretmek daha uygun olabilirdi. Arada uç kulat bir fırka olarak, zira Dürzilik Hakim Billah'ın kendisini ilah ilan etmesiyle ortaya çıkan bir gruptu İsmailiye içerisinde. Müstali Ahmet el-Müstali'nin kendini imam ilan etmesiyle abisine darbe girişimiyle ortaya çıkan bir kol. Nizariler ise İmametin Mustansır'dan sonra Nizar'ın nesline ait bir hak olduğunu iddia etmeleriyle ortaya çıkan grup. İşte Hasan Sabbah o ve Ağahanlar burayı temsil ediyor günümüze kadar. Salilerde ise daha sonra Süleymaniler Yemen'de ve Davudiler Hindistan bölgesinde olmak üzere iki temel kola ayrılmış. Tabi ayrıntıda daha fazla kollar var ama genel anlamdaki kolları bu şekilde ifade etmemiz mümkün.